Suç onda değil, suç onu biz anlatamadık. O kendini anlatmıştı. Çeyrek asırlık kısa bir zaman içinde yarı yer onun sesini duymuştu. Mekke'nin beşte biri "Lebbeyk ya Resulallah" deyip karşısında dize gelmişti. Ama biz duyuramadık. Düşman cemaati alın. Ve sildikçe de siliyor. Ona onun dünyasına atmalıyorlar. Yeni bir kısım dostlar çıktılar. Bunlar da onun yerine başkalarını oturtma gayreti içinde. Ayrı bir çarpıtma, ayrı bir saptırma gayreti içindeler. Adeta düşmanla bir kısım dostlar el ele omuz omuza, onu hafızalardan silmek, onu bize unutturmak, onu nesillere unutturmak için yarışıyorlar. Ben biliyorum ki o güzelliğiyle, kendine has cazibesiyle, maşuklara has keyfiyetiyle azıcık aşkı adım atmış sinelerin daima mahbubu, daima maksudu, daima matlubu olacak. Onu unutturamayacaklar. Çevrelerine baksalar, çevrelerinize baksanız siz de bunu anlayacaksınız. 15-20 yaşında Hz. Muhammed'i anlamak çok zordur. Ama namı celili anılırken dudağını yalayan insanlar var. Gözyaşlarını ceyhun eden insanlar var. Ne 14 asır onu unutturabilmiş, ne de şu 2-3 asırdan beri şom ağızların bir kısım saf derun başkalarına alet ağızlarla bir araya gelip onu unutturmaya çalışmaları. Unutulmadı. Unutulmayacak. Aksine her gün biraz daha, biraz daha canlanacak, biraz daha tazelenecek, biraz daha sinelerimizde yeni bir Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bulacağız. Her şey düşlerle başlar. Nesiller onu düşlemeye başlar. Artık rüyalarımıza girdi. Vaka pek çoğumuz itibariyle diyeyim, beni bağışlayın. Onu rüyalarda görmek cahillerin tesellisi. Ona da muhtaçtık ya, ona da susamıştık ya, rüyalarımız bile ona yabancı olmuştu. Yatınca başka şey görüyorduk, kalkınca da başka şeyin hayalini yaşıyorduk. Demek ki ilk defa kadem bastı gönül tahtına. Allah Resulü ilk defa rüyalarımıza kadem bastı. Ve biz de ona hoş geldin ya Resulallah diyoruz.
Gönül tahtına hoş geldin sultanım. Gönül koyuyorum. Onun yerine bazılarını oturtmak istemeleri karşısında gönül koyuyorum. Kendimi de affedemiyorum. Yapılanları da mazur göremiyorum. Gönül koyuyorum. O yerine insan konacak bir insan değil. Allah mahlukat arasında, varlık arasında eğer eşi olmayan, menende olmayan, benzer olmayan birisi varsa o olarak yarattı. Madem ki o gönlümüze kadem bastı, içlerimizde bir duygu, bir düşünce, bir rüya, bir hülya olarak yeşermeye başladı. Gönül yamaçları matlubunu buldu demektir. Rüyalarımız aradığını buldu demektir. Ve o düşün çok yakın bir gelecekte rahmeti sonsuz tarafından gerçekleştirileceği ümidini besliyor. Ümidimiz şehbal açsın ruhu revani Muhammed'i her yerde sallallahu aleyhi ve sellem. Bütün gönüller onu duysun. Bütün gözler onun için yaşarsın. Bütün nabızlar onun için atsın. Bütün kalpler Muhammed diye atsın sallallahu aleyhi ve sellem.